İşte dünya. Yaşamın tek elveriş verdiği gezegendi. Bunun içinde bir asteroid dünyaya yaklaşıyordu. Bu dünyayı aşırı bir değişime sokacaktı. Ve çarpınca dünya kendini her yerde ateş ateşe bulacaktı. Ama dünyanın içinde bir yaşam vardı ki avcı hayvanlardan biri T-Rex'ti. Dinozorların kralıydı. İşte ateş ateşe biten bir sonuç. İşte bir çöllük durumu. Bu hemen asteroidden sonra olmuştu. Dinozorların çağrısı başlıyordu. İşte bu çöl durumunda bazı dinozorlar vardı ki sulak alanlarda yaşardı. Uzun kuyruklular avcı hayvanlardan kaçmak için yaşamlarını sürdürürdü. Bu dinozor büyüktü. Grupta büyüktü. Yani küçük değil, büyüktü. Ama T-Rex asla ama asla küçük değildi. T-Rex dinozorların kralı olsa da bunda devasa grubunda değildi. Dev grubundaydı. Daha fazlası da vardı. Apatosaurus devasaydı. Daha fazlası için daha da yaşam gerekirdi. Sulak alanlar her canlı için gerekirdi. İşte T-Rex'in yaşamı. Dinozorlar milyonlarca yıldır yaşamıştır ve T-Rex dişleri olduğu için muz büyüklüğünde olan dişlerini küçük dinozorlar olunca onları hızlıca yutabilirdi. Hem de çiğnemeden. Ama havada uçan dinozorlar ayrı bir yaşamdaydı. Bir de sudakiler. Sudakiler çoğunlukla balık yerdi. Başka bir şey yiyecek halleri yoktu. Ama bazen memeliler ortaya çıkınca daha da iyiler oldu. İşte yine Apatosaurus. Apatosaurus otoburdu. Ve T-Rex. T-Rex'in de birkaç özelliği vardı. Ama bunlardan hepsi onda değildi. Bu dinozor Apatosaurus'a benzeyen bir balıktı. Bu efsaneydi. Ejderhalar da efsaneydi. İşte martıya benzeyen bir dinozor. Bu dinozor kalınlıklarını avcı hayvanlardan kaçmak için kullanırdı. Otoburlar grubunda en büyüğüydü.